Çıkalım.
Çıkacağız.
Ekran çevirim.
Eğer orada daha fazla kalmak isteyen varsa yarın gelsin, bütün gün kalsın orada.
Evet. Yok. Burası da yorulacağız ha.
Sıkıntı yok. Bu akşam burada herkes birbirini beklediği için otobüsler bekleyecek bizi.
Elhamdülillah. Hira mağarasına çıkacağız.
Ya yukarıda ben daha fazla kalayım havasına girmeyin.
Şimdi başındayız.
Yarın gelin kendiniz tek başınıza bütün gün kalın burada.
Göster orayı. Bak ki ne kadar yukarıdadır Hira mağarası.
Problem yok. Ama bu akşam mümkünse birbirimizi kollayalım, olur mu?
Belki telefondan o kadar hafif belki gözüküyor ama subhanallah çok yüksek.
1, 2, 3. Evet.
Haydi bismillah başlıyoruz. Şeyh dedi ki ilk çıkana hediye. Kardeşlerimiz koştu maşallah. Lakin biz yavaş yavaş gideceğiz. Evet, bu Hira mağarasında Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik verilmeden önce bile oraya çıkmıştır.
Aha, şöyle
Orada çok oturup düşünürdü. Ve orada
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
böyle bir açık yer vardı. Hira mağarasının içinde karşısında böyle açık var.
Aha.
O açıktan direkt Kabe gözükürdü. Ve Peygamberimiz o Kabe'ye bakıp sürekli böyle bakıp dururdu, otururdu onda. Ve bu da o düşünürdü, ibadet ederdi onda. Sonra işte Cibril aleyhisselam geldi ve Allah'tan vahiy getirdi. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işte orada ilk ayetleri aldı. İlk vahiy aldı. Yani çok güzel bir yerdir, çok bereketli bir yerdir.
İnşallah.
O sebeple genç gelmek çok önemlidir. Ki böyleleri ziyaret edelim.
Çıkarın.
Ama Mevlüt Hoca'ya bak, gelmeyeceğim dedi ama havaslandı bize geliyor.
Valla geleceğim de çıkmayacağım.
Elhamdülillah. Geçen Mevlüt Hoca benimle birlikte bir dede var idi. 73 yaşında.
Maşallah.
Vallahi ben bazı yerlerde tura tura gittim. Adam bir dakika bile durmadı.
Ne diyor ya?
Sonuna kadar gitti.
Helal olsun.
Maşallah.
Geçen sene benim babam da benden öyle çıktı.
Ha.
71 yaşında.
Şimdi bu peygamberimize
Gerçek he?
Ha, benden yeni çıktı.
sevgi budur. Peygamberimize sevgi budur ki ayaklar götürüyor oraya.
Maşallah. Allah'ım şükürler olsun.
Yoksa normalde insan böyle maşallah gezemez.
Ya baksana nereye gideceğim.
Sallallahu aleyhi.
Elhamdülillah. Şimdi tabii ki buralar çok yapıldı, düzenlendi.
Böyle
Giderken ayağın taş değmiyor.
He.
Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle gitmezdi. Dağlardan böyle çıkardı. Ve taşlar tabii ki. Şimdi bayağı da dedim. Biz şimdi ayakkabı öyle ayakkabı aldık ki yüngül olsun.
He.
Hafif olsun <laughs> yani. Ayaklarımız zarar görmesin diye. Peygamberimiz zamanında böyle bir şey yok ki.
Anladım.
Subhanallah. Ve oraya hakikaten sahabe çıktı ziyaret etmeye. Hakikaten avliyalar, alimler çıkmıştır ziyaret etmeye. Yani bu yol önemli yoldur. Ona sebep Allah için niyet etmek çok önemlidir. Böyle boş boşuna gidip böyle merakla değil. Allah için, bereketlenme için gidiyoruz.
Allah.
Ve orada imkan olursa, ki vardır imkan, mutlaka namaz kılmak gerekiyor.
İki rekat.
Ağzında iki rekat, tabii insanlar çok olduğu için çok namaz kılamazsın. Lakin ağzında iki rekat kılsan güzel yaparsın.
İnşallah. Allah.
Tabii şimdi şöyle bir şey var ki orada o Hira mağarasının karşısında dedim ki böyle biraz açık var. Oradan Peygamberimiz Kabe'yi izlerdi. Lakin maalesef bugün Kabe gözükmüyor.
Hı.
Çünkü o oteller yapıldı ya.
He.
Osmanlı zamanında Kabe'den daha yüksek bir şey yapmazdılar. Sonra ne oldu?
Ya ben niye haber vermiyor?
Sonra Kabe'nin etrafını öyle yaptılar ki artık Kabe gözükmüyor.
Evet. Şimdi de geldi.
Peki geliştiriyorlar.
Lan bana hep kimseler aramadan
Geçen böyle şeyler yoktu. Şimdi geliştiriyorlar. Evet. Mesela bu dükkan yoktu. Alışveriş yapmak için dükkanlar yapmışlar.
başka yoldan çıkmış demek ki.
Evet, ben de geçen geldim. Böyle bir şeyler yoktu.
ما طلعتش ما طلعت.
Subhanallah. Hediye bitti. Ya hoca. Hediye bitti artık. Oğlanlar öyle koşup gitti ki.
Abi.
<laughs>
Koşanlar yorulacak şimdi biraz daha.
Allah Allah.
Ha, bu geliyor ayaklarına.
Tabii tabii. Ya maşallah bu lezzetli yol. Çok lezzetli yoldur. Elhamdülillah.
Az daha fark bakın.
Hangi Aziz?
Dayımıdır lan, bu dayım görüyor musun?
Ha, Aziz mi? Aziz Akay'dır. Babası dayımızdır.
Ha, babam.
Yok, onun babası benim dayım.
Ha.
Elhamdülillah. Aziz Ake gel buraya Aziz Ake. Ha. <laughs> Aziz Ake mutlaka buraya gel. Mutlaka buraya gel de oraya çık. Bu güzel bir şey, sport olur.
Ha.
<laughs> Elhamdülillah. Öyle dedeler çıkıyor ki buraya. Maşallah. Biz buradan gidersek daha çok kıynalırız. Oradan gidersek o kadar kıynalmazız. Ve biz doğru yolu seçeriz. <laughs> Ki daha çok.
İnşallah ahirette kolay.
Evet. Daha zor yol olacak ki sebebi çok olsun. Şimdi orada merdivenin iki de bir değişiyor. Baksana. Burada öyle değil. Ha, ışıklar koymuşlar. Böyle bir şey yoktu ki. Vardı ama çok hafif idi. Şimdi bayağı güzelleştirmişler. Elhamdülillah. Gözüküyor mu?
Evet, tepesine çıkacak.
Gözüküyor mu?
He he, gözüküyor şef. Sabah.
Maşallah. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Anlaşılmıyor ama <laughs> o kadar yükseğe çıkıyor ki. Şimdi böyle görebiliriz. Allahu Ekber. Buyur Yusuf. Telefonu sen tut onsuz. Ya Allah. Çok kısma çıkamıyoruz.
Ha?
Çok kısma çıkamaz.
Biz çıkak da. Subhanallah.
Maşallah. Bak ki nereye çıkacak. Şimdi bu düz yol.
En tepesine mi çıkacak?
Evet. Bu düz yol da biraz daha yorucu. Orada dolanacağım. Savur mağarası daha yukarı.
Burada mıdır ki Savur mağarası?
Evet. Lakin Savur mağarası nedir? Yavaş yavaş yukarıya kalkıyor. Burada ise direkt böyle. Çok dikeydir yani. Allah herkese böyle yorulmayı nasip etsin.
Amin.
Şu an Subhanallah. Ya Allah. Ayaklar gitti. Maşallah. Öyle yaşlı yaşlı insanlar gidiyor. Avrupa Yallah hacı. Ne yaptınız? Gelsenize. Aziz. İyisin. Dilerseniz böyle çıkalım oyun. Gelin Muhammed burada. Ya hafiften. Elhamdülillah.
İçimde bak.
Innavat.
Aha.
Ben oturdum.
Ver.